Sosyal medya hesabından operasyonla ilgili açıklamalarda bulunan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, turuncu kategoride yer alan sözde Kato Jirka bölge sorumlusu Ferhat Sarhindal kod adlı İlhan Tekinalp ve Devrim Cudi kod adlı Recep Kipçak isimli P K K'lı teröristler Siirt ili Pervari kırsalında jandarma tarafından gerçekleştirilen Gürz yirmi dört operasyonunda silahlarıyla birlikte etkisiz hale getirildi. Jandarma Genel Komutanlığı, İstihbarat Başkanlığı ve Tem Daire Başkanlığı koordinesinde Mardin İl Jandarma Komutanlığı'nca yapılan istihbari çalışmalar sonucu Siirt İl Jandarma Komutanlığı tarafından J S İ H destekli ve Jandarma Atak Taarruz helikopterleri himayesinde zırhlı araçlarla bölgeye sevk edilen J Ö, Jandarma komando timleri ve güvenlik korucuları ile icra edilen temas aramasında etkisiz hale getirilen teröristlerin sözde Botan eyaletinde faaliyet gösterdikleri, halktan tehdit ve şantaj ile erzak malzeme temin ettikleri, bölgede güvenlik güçlerine yönelik eylem arayışında oldukları, yaylalarda göçerlik yapan vatandaşlara yönelik eylem yapılması amacıyla talimat verdikleri, on üç Eylül iki bin yirmi üç tarihinde Şırnak Beytüşşebap Yeşilöz, Mezra Van Çatak arasında kalan yaylada bir vatandaşımızın öldürülmesi olayını gerçekleştirilen teröristler arasında oldukları tespit edildi ifadelerine yer verdi.